Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün size sık iğne üzerine fıstık oyası yapacağız. Ben bu şekilde yapıyorum. Ara kısımları da çim yolu olarak geçiyor. Bir tane böyle örümcek çektim. Üzerine iki tane alıyorum. Bir değil, iki değil, üçüncü tığ battısını batırıyorum ve üç seferde çıkıyorum. İki tane zincir çekiyorum. İçine batırıyorum. Şimdi ip almadan beş tane sık iğne dolduracağız. beş tane sık iğne doldurdum. beş tane zincir çekiyorum. Oyamı ters çeviriyorum. iki tane sık iğne yaptığımız deliğe batırıyorum bu şekilde. Tekrardan iki tane zincir çekiyorum. Oyamı ters çeviriyorum. Bu şekilde içine geçiriyorum. beş tane sık iğne tekrardan yapacağız. beş tane yaptım. beş tane zincir çekiyorum. Tekrardan oyamı ters çeviriyorum. iki tane zincir yaptığımın tepesine batırıyorum. Şimdi dört tane zincir çekiyorum. Oyamı ters çeviriyorum. En başa batırıyorum. Şimdi beş tane sık iğne dolduracağız. Şimdi bir tane örümcek yapıyorum tekrardan. Üçüncü tığ battısını batırıyorum. Oyamızın alt kısmı bu şekilde. İpimi bu şekilde sabitledim. Şimdi sekiz tane zincir çekiyorum. Üzerine on beş tane fıstık dolduracağız.
Bu şekilde doldurdum. Bu şekilde tutuyorum ve tek bir seferde ipi içinden geçiriyorum. Böyle fıstığımı düzeltiyorum ve bir zincir çekiyorum. Ve dört tane zincir çektiğim yuvarlağın içine bu şekilde batırıyorum. Bu şekilde. Ben diğerlerini yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, diğer fıstıklarımı da yaptım. Bu şekilde. Bu şekilde sık iğne üzerine fıstıklarımız. Kanalıma abone olmayı unutmayın.